Kenan abi sen nereye gittin abi? Baba ocağına mı gittin?
Aynen memlekete gittim kardeşim.
İnşallah kötü bir şey yoktur abi.
Yok be, ufak tefek işlerim vardı.
Hı.
Arabada bir tamirat işleri var. İşte günde izin, bir günde izin aldım ben.
Şey değil mi abi?
Takıldım.
Şuraya atlayalım.
Hı hı.
Ah, olur.
Aynen olur. Sağımızda bir kişi var. Sol temiz gibi görünüyor.
Düşman görüldü.
Nerede?
Düşman görüldü.
Oo,
Ha. <clears throat> Bende de.
gözükmüyor abi bende.
3 kişi var hangarda.
Oo.
Evet. Şuradan tepeye çıksak ikimiz. Ne diyorsun?
Olur.
Ben bir dürbün bulsam
Biraz kasıyor ya. Sizde de var mı yoksa?
var.
Var var abi. Bundan iki maç önce hiç oynayamadım bile ben kasmak.
Hmm.
Şuna da yedirdim biraz ama. Scope bulan var mı ya?
Bende 6 var da. Şuradalar mı?
Abi 2 var.
Marked a location.
Oradan mı sıkıyor?
Aynen birader. Aynen aynen. 3 kişi var orada.
Bende 6 var da hiç görüntü yok adamlarda ya. Hiç göremiyorum. Ha, gördüm.
Şey ver Kenan abiye.
Düşürdüm.
Tamam.
Araç yok mu araç? Yakın var.
Abi yok araç. Ya o bot ya.
Bot.
Sabahtan beri o bot burada geziyor. Hı hı. Oy oy. Ne sıkıyor bana o?
Kill gelmedi. Kaldırdılar onu.
Marked a location.
Aynen 3 kişi var orada ya, kaldırır.
Hı.
Bak yukarıya çıkacak. Yukarıya. Hastanenin oraya çıkacak.
Tepeye çıkıyor değil mi?
Aynen.
Hı.
Hangardan ayrıldılar mı?
Çıksın be abi.
Yukarıya çıkacaklar evet.
Abi scope yok ya.
Buraya kimse girdi mi ya? Burada mermiler yok.
Oradan ben geldim abi.
Tamam.
Scope arıyordum ya ben. Hı, buraya girseydim tamammış ya. 4x varmış.
Çıkalım mı karakola şeye, hastaneye?
Bir tane araç bulsak da öyle hareket etsek ya.
Şöyle şöyle bir.
Yok ya. Yok.
Yürüyerek şimdi sıkıntı olur ya.
Kısa da yok. Bak hala çıkmamışlar yukarıya.
Vallahi şu tepenin
Abi o zaman ben şeye çıkıyorum.
Aa motor var.
Marked a
Adamları
arkasındalar ya.
location.
darlayayım ben yukarı.
Hacı.
İşaretledim.
Doğan şu motorla çıkalım birader şeye. Hastaneye. Hı.
Yoldayım ben abi.
Tamam geldim sana doğru.
Biz buradan supportlayalım mı?
Aynen. Sizin o tarafa inmesinler.
Tamam.
Adam mı var burada?
Tüküreyim.
Hospital da dolu olabilir.
No no. Yok gibi lan. Yok gibi. Ben hemen şöyle karşı tepeye doğru transit.
Şey geldi. Yukarı çık geldi. Ben sana 4x vereyim. 4x var.
Moruk o zaman 4x alayım ben senden. Tepeye çıkayım, mini var bende.
4x bende ya.
Tamam. Geliyorum yanına doğru. Acaba sağa doğru mu kaydılar? Ha? Sağdaki eve mi gittiler? Araba falan.
Bakıyorum abi şu an. Gözükmüyor mu lan? 4'ü attım oraya.
Tamam tamam.
Bunları da attım.
Bir tane 4 de bende var fazla.
Bot değil mi o?
Hı. Bot da o bot nereye koşuyordu?
Biz de geliyoruz size doğru.
Abi yanılmıyorsam adamlar buradan araba alıp gitmiş ya.
Değil mi?
Ya gidiyorlar.
Harbi mi?
Hmm.
Aa gördüm.
Bot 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 oraya koşuyordu abi.
Araba orada durdu mu?
Durdu mu?
Bizim de acil bir araç edinmemiz lazım. <clears throat>
Tamam gidelim abi biz oraya. Alandayız ama belli olmaz.
Georgia'ya giden oldu mu?
Valla silah sesi duymadım.
Aynen. Drop'u da 105'e attı.
Drop attı.
Aynen.
Ha, Georgia'ya gidelim ya. Loot atarız var. Şeyim yok.
Tamamdır.
Dün Murat abi şey dedim. Murat abi AVM'yi kullanamıyorsun dedim. Adam beni bıraktı gitti.
Lobideydi az önce Murat.
Çağırdım ben kaç defa.
Gelmedi mi?
Gelmedi. Trip attı bana. Şey dedim abi dedim sen mini çok güzel kullanıyorsun dedim. Bir daha dedi. <laughs> Ben mini kullanmıyorum dedi. <laughs> O Kenan abi dedi kullanıyorum dedi. Pardon abi dedim sen dedim. Sonra ne demiştim? Hangi silahtı lan o? MK mıydı?
Bilmiyorum ki.
Öyle bir şeydi herhalde. Sonra AMR dedim.
Biraz kasıyor bura. Burada adam olabilir.
Gelen olmamış ya. Hmm.
Bot galiba onları.
İyi ki, iyi ki gelen yok dedim ha.
Bunlar bot da.
Gelen yok gibi ya, burası temiz.
Evet. Beyler 6x isteyen var mı?
Ben alırım.
Allah hiç dürbünü.
6 veririm, 4 veririm.
Sağ olsun. Burada mini var. İşaretleyeyim mi mini?
Yok ben mini kullanmıyorum. Bende kar var.
Hı, 350 tane mermim var ya. Çantada kafası dolu.
Bak şurada da 3 var.
I got supplies.
Ben şuradan
I got supplies.
AK mermilerini atayım biraz ya. Ha, M4'ü ver bana silah. Ulan yeleğim yokmuş ya.
Doğan sen istiyordun değil mi 6x'i?
Hı hı. 6'yı alırım ben de ya.
Tamam. Gel vereyim de <clears throat> çantamda yer açılsın.
Tamam.
Kenan sana lazım mı 4 falan?
Scar 4 var da 6 4'ün üstü olabilir.
Hı, tamam.
Scar ya da M4 olursa işaretler misiniz arkadaşlar?
Tabii.
Çıkar M4. Ben bir şey gördüm ben ama.
I got supplies. I'll take it.
Kenan abi orada fişek falan var mı? Buldun mu hiç?
Yok, bu taraf temiz. Şu hangara bakıp Scar'a gideceğim.
<coughs>
İyi yaşam.
Sana abi. Ay bismillah. Bak sakallarımı kesmedim var ya. Alerji mi yapıyor ya? Ayak sesi geliyor ama. Aa,
Oo. Bu sefer
Kenan abi 8 işine yarar mı?
Valla 6 olursa daha iyi. Mini ile 8 biraz sıkıntı çekiyor.
Tamam gel 6 veririm sana.
beyler çok kasıyor. Bu sefer ciddi gelen var.
Dur Doğan geldim.
Bu adam kasması.
Bak şuradan. Burada adam var diye baktım ama yok.
120 tarafı kasıyor ya. Kaldırmaya mı geliyorlar acaba?
Şuraya drop atıyor.
Hı hı.
Severny tarafına.
Aynen gördüm.
Heh, geliyorum abi sana doğru.
Geldim Doğancığım. Burada fişek varmış. Alıp çakıyorum hemen.
Çak çak.
Ha, tam köşede mi yani? Vay anasını be.
Aynen tam köşedeymiş bu.
Al abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Bir daha isteme abi.
Canımsın. <coughs>
Abi bir şey diyeceğim.
Tarafa baktınız mı sağ tarafa?
O tarafı ben gezdim abi. Benim gezdiğim yerlerde yeni hep malzeme çıkıyor yine. Abi bu renkli ne?
6x var bir tane daha. İsteyen var mı?
İşte diyorum ya.
Efendim.
Alırım ben abi. Bir şey diyeceğim. Bu renkli mumya seti giyilmiyor mu abi? Başkası tarafından.
Giyilmiyor. Ya işaretleyemiyorum ya. Ha şöyle işaret.
I got supplies.
Giyilmiyor.
F3 basacaksın abi.
Benim üstümdeki kıyafet de giyilmez. Sarı olan kıyafetler giyilmiyor başkası tarafından.
Ya onu biliyorum biliyorum.
Ben öyle biliyorum.
O mumya var ya.
Bu renkli mumya sarı mı?
Hani renkli bir tane mumya.
O da mı sarı?
Değil mi?
O da mı sarı bilmiyorum ki.
Yok mu senden?
Envanter olsa. Yok bende yok. Mumya hiç yok. Yani. Bak kas. Ben şurada iki kişilik bir araba var. Bunu bir alayım. Ben elbiseye çok odaklandım ya.
Aslında
Araba var artık. Silah bile yavaş yavaş.
ben şey yapayım ya. Ben bir tane mumya çıkartayım abi ya. Hangi renk olsun? Kırmızı ya.
AVM varmış.
Kırmızı mumya mı var lan?
Aldım ben. Bir de ben kullanayım şu AVM'yi.
Kırmızı ile siyah.
Al başkanım.
Hı hı. Kar bıraktım.
Kırmızıyla siyah istiyorum abi ben ya.
Aralı. Silah. Vallahi bilmiyorum ortam. Bak keskin uzun hızlı çekim var burada. Oğlum niye almıyorsun?
Aldım ben şeyi, hızlı çekim uzunu.
Ha, al başkanım.
I need a weapon.
Evet. Komp var.
Alanı verdi.
Tamak yok ya.
400 metre önümüz.
Ha. Hadi sürün de ben şöyle kaputa gireyim ya.
O şey düşmüş. Doğan düşmüş.
Doğan düşmüş.
Hı.
Bilmiyorum arabada ha.
Aynen.
Gel moruk sür sür. 4 kişilik araba çekeriz. Ya da varsa orada. Ha buggy almış arkadaşlar. Tamam gidin abi 4 kişilik araba.
Alan solda değil mi? Aynen. Şu köprüden geçelim. Ya da istersen Kenan sen şeye bin. Seda'nın buggy'ye bin şurada.
Aa olur olur.
Aynen.
Olur baba bin.
Seda şeyi alsana. Kenan'ı alsana.
Öyle sikerim. Arkadaş.
Şöyle şuradan bir bakalım da ona göre gidelim ya.
Yok
Arka temizse eğer
Gel ya, kimse yoktur ya. Ama bak solda şu zımbırtının oralara bakalım.
AVM ile uzaktan vuralım diye ya. O kastı.
Anladım. Var mı kardeş araba? Eğimin arkasında kalıyorlar. Abi şu markete giderim ya. Bak şu yukarıda market var ya.
Tamam.
Bu tarafta. Eklenti alalım ya. Evet.
I got supplies.
Teşekkürler. Ne yapacağız?
12 para da bende var da. Ben
Kask.
lazım.
18 bende var. Atıyorum bakayım. Al başka. Seda al kardeşim istersen bak buraya at.
Sedan pek onu almaya niyeti yok. Ben birkaç boost çekeyim ya. Boost'um yok. 26 para var.
30 şey bir tane de şey alsana ya. 556 başka.
Tabii hemen.
60 tane.
Hı hı.
Arkadaş. Başka. Adam kalmadı.
15 adam var ya. <clears throat>
Doğan geldin mi Doğan? Doğan.
Susturucumuz varmış.
Bak para var.
Aynen 8 para bırakayım da.
Para var arkadaşlar. Ha.
Bıraktım şeye. Makinenin önüne. Doğan ne ihtiyacın varsa al kardeşim. 8 para bıraktık.
Hı.
Alandayız ama çukurda kalıyoruz ya. Şu karşı tepe biraz sinirimi bozuyor benim. Şu S'deki.
Kastı bende, iyi kastı.
Artık gelen vardır ya. Hı.
Het vurdum da ölmüyor arkadaş ya. Bak şurada. Motor var. Tek galiba. Silahın ucu gözüküyor. Hı. Çıkıyor mu bir şeyler yapıyor.
Şu ağaçta aynen şurada.
Okay.
Yalnız bu bizi oyalarken arkadaşları bizi arkalıyor olabilir ha. Hepimiz oraya bakıyoruz.
Evet.
Orayı mı vurdunuz?
Tekmiş.
AVM var ha bu adamda.
Evet. Doğan senin mic kapalı.
Şu adamda AVM var. Eğer bunu
Marked a location.
Şimdi.
vurduysanız. Deminden beri adam vuruyor gördüm. AVM'si vardı.
Mermisi bitmiş olabilir ha.
Okay.
Ben veririm ya mermi. Bende de AVM var ya. 10 mermi veririm.
Hmm.
Alacak varsa gitsin alsın.
Baş ver. Adam kalmadı ki işte, bekleyelim biraz.
Doğan sever ya AVM'yi. Vallahi adam kalmadı evet.
Drop var şurada.
O W tarafı biraz kastı.
Özkan sen Doğan'ın yanına çıksan.
Aynen. Öyle yapıyorum.
Kardeş. Buraya çarmıha takıyorsun. Burada drop biraz.
Arkaya da drop atmış.
Araba araba.
Gel gel Doğan. Doğan.
Watch out! Marked a location.
Bir info var mı Kenan?
Dur hocam şurada. Arkaya basın basın, baygın var baygın var.
Marked a location.
Devam et abi. Devam et abi, devam et. Devam et. Seda kes kardeş. Tamam. Aa baygın mı gitti? Bir dakika, orada adam var galiba. Aa yok. Varmış mı?
Bak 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 gitmiş nereye yatmış. Oğlum sen nasıl çakarsın?
Watch out!
3 kişi kaldı.
Marked a location. Watch out!
Kardeş gidelim gel. Tamamdır. Ne oldu? Ege 3 varmış lan.
Oo, bura çok kasıyor buradalar ya.
M4 almış.
Aa, araç gidiyor buradan.
Tamamdır. Kardeşim gel. Nerede?
Şu tarafa doğru gitti de herhalde sola gitti.
Ardınıza mı geldi?
Marked a location.
Üste mi gitti? Dur.
Sola doğru geçiyordu işaretlediğim yerden. Orada durmuş da olabilir. Şu an görüntüden çıktılar da. En son işaretlediğim yerde gördüm.
Tamamdır. Bak. Aha burada. Oy. Oy.
Their vehicle is smoking!
Aşağı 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 aşağı. İki kişi var ha.
Durdu mu orada?
Kardeş dikkat et. Hafız onu boş ver. Şu aşağıda adamlar var, yatmışlar ağaçların arkasında. Bak biri burada.
Bir de onun solunda.
Biri zaten solda. Evet evet evet.
Oh. Yavaş yavaş.
Bunlar iki kişi. Ara ara alacağım. Dur bir dakika.
Yes.
Ya yakacaktım ben onu ya. Ne güzel çayır çayır yakacaktım.
<laughs> Dayanamadım ama görünce.
We are number one.
<laughs> Vallahi çayır çayır yakacaktım.
<laughs> Dayanamadım. <laughs>